Hepinize iyi günler. Bu Türk Jinekoloji ve Obstetri Derneği'nin organizasyonu için hep beraberiz bugün. Benim konum perinatal enfeksiyonlar, gebelikte ciddi sıkıntılar yol açan hastalıklar grubu diyebiliriz biz bunlara. Bu konu hakkında bilgilerimizi tazelemeye çalışacağım. Tecrübelerimi sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şimdi perinatal enfeksiyonlar eskiden TORCH olarak adlandırıyorduk. Bunlar perinatal enfeksiyon grubu içinde görülen hastalıkların baş harflerine oluşan bir üretilmiş, türetilmiş bir kelime. İşte T toksoplazmayı, R rubellayı, C sitomegalovirüs, H de herpesi gösteriyor. O da other, yani sifilis ve diğer hastalıkları gösteriyor. Ama günümüzde daha çok perinatal enfeksiyonlar olarak bunları inceliyoruz. Etkenler çok çeşitli. Viral olabilir, bakteriyel olabiliyor ve spiroketlerden olabiliyor, parazitik olabiliyor. Yani bütün mikroorganizmalar bu hastalıkları yapabiliyor. Şimdi bu enfeksiyonların özelliği düşük sosyoekonomik çevrelerde daha sık. Perinatal ve postnatal morbidite ve mortaliteden sorumlu. Gebeliğin her döneminde geçebiliyor. Hem gebelik öncesi, hem gebelik doğum sırasında hem de doğumdan sonraki dönemde anneden çocuğa geçebilip ciddi sıkıntılara yol açabiliyor. Bazen asemptomatik doğuyor bu tip bebekler. Hiçbir muayenede hiçbir sorun görmüyoruz. Hayatın ileri evrelerinde işte körlük gibi ve diğer problemler gibi, zeka geriliği gibi sorunlarla karşı karşıya kalabiliyoruz. Ciddi bir toplumsal sorun oluşturabiliyor. Şimdi bunları tek tek incelemeye çalışacak olursak sitomegalovirüsten başlayalım. Dünyada çok yaygın, yaklaşık yeni doğanda %1 oranda görülen bir enfeksiyon. Biraz sonra anlatacağımız perinatal enfeksiyonların büyük bir kısmı hayatta bir sefer geçer. Tekrarlayan enfeksiyon az oranda olur. Sitomegalovirüs CMV enfeksiyonu ise böyle tekrarlayan enfeksiyonlara da yol açabilir.
Şimdi konumuz anneden çocuğa geçmesi, yani vertikal geçiş. Özellikle ilk defa enfekte olan annelerin bebeklerinde enfeksiyona geçiş oranı yüksek, %40'a varan oranda görülebilir. Tekrarlayan enfeksiyonlarda da anneden çocuğa geçme ihtimali daha azdır. %1 oranında görülür. Fakat non-primer enfeksiyonlar daha yaygın olduğu için konjenital enfeksiyonların büyük çoğunluğu non-primer enfeksiyonlardan oluşmaktadır. Geçiş artan gestasyonel yaşla gebeliğin ilerlemesiyle geçiş oranı artar ama hastalığın ağırlığı azalır. Direkt vücut sıvılarıyla direkt temasla geçer. Önce bir sürelik bir aylık prodrom dönemi vardır. Daha sonra hastalık açığa çıkar. İşte ELISA yöntemiyle, serolojik testlerle G ve M yapısında olan antikorlar ve düşük aviditeyle enfeksiyon tanısını koyuyoruz annede. Şimdi seropozitiflik ülkemizde yaygın. Çeşitli grupların yaptığı tabloda gördüğünüz gibi %95'lerin üzerinde bir seropozitiflik var. Yeni doğanda ciddi sıkıntı olur. Eğer anneden çocuğa geçip çocuk enfekte olursa bunlar hepatosplenomegali, erken doğum, mikrosefali, intrauterin peteşiler, sarılık ortaya çıkar. Bu olay özellikle primer enfeksiyonlarda %25 oranında karşımıza çıkabilir. Tekrarlayan enfeksiyonlarında da %8 oranında sekeller karşımıza çıkmaktadır. Doğumda eğer semptomatikse bebekler sekel ihtimali hayatın ileri evrelerinde yüksek, asemptomatiklerde ise daha azdır sekel ihtimali. Şimdi konjenital sitomegalovirüs enfeksiyonundan bahsedecek olursak bu yeni doğanda işitme kaybı, özellikle yeni doğan sağırlığın en büyük sebebi, enfeksiyöz orijinde sağırlığın en büyük sebebi, görme kaybı, zeka geriliği, mikrosefali, konvülsiyonlar ve ölüm karşımıza çıkabiliyor. Şimdi tanı nasıl koyacağız? Şikayet olabilir ama genellikle asemptomatik, serolojik testlerle koyuyoruz. İmmünoglobulin G ve M yapısında olan antikorlarla. Eğer G pozitif, M negatifse geçirilmiş enfeksiyon diyoruz. Konjenital enfeksiyon yönünden düşük riskli. Eğer G pozitif, M pozitifse avidite testi isteriz. Eğer yüksek avidite gelirse o zaman yine geçirilmiş enfeksiyondan bahsederiz. En azından eski bir enfeksiyondan bahsedebiliriz. Eğer avidite düşükse veya immünoglobulin G ve M olan yapısında olan antikorlara bakılınca ikisi de negatifse bunları 4 hafta sonra tekrarlıyoruz. Ve tekrarladığımızda immünoglobulin G pozitifleşirse, yani G negatiften pozitifleşirse o zaman maternal enfeksiyon açısından çok ciddi bir bulgudur. Ve o zaman da fetusta var mı yok mu diye ileri teste gitmek lazım. Amniyosentez yapıyoruz. Bunlarda amniyosentezde CMV kültürü veya PCR yapılabilir. Amniyosentez özellikle 20 haftadan önce yapmamak lazım ve serolojik pozitif tespit ettiğimiz hastalardan serolojinin pozitif olduğundan 6 hafta sonra ve 20. Gebelik haftasından sonra konjenital CMV tanısı için amniyosentez yapmak gerekiyor. Serokonversiyon tanı da çok önemli, altın standart. Biraz önce söylemiştik. G pozitif ve düşük avidite hassasiyeti çok yüksek tanı için. Fetal enfeksiyonda PCR, amniyotik sıvıda PCR yapılabilir. Hassas testtir ve biraz önce söylediğimiz gibi maternal enfeksiyonu takiben 6-8 hafta sonra ve 20. haftadan sonra amniyosentez yapmak gerekiyor. Ultrason bulguları var. Ventrikülomegali, gelişme geriliği, mikrosefali, intrakraniyal kalsifikasyon, asit, hidrops, ekojen bağırsak gibi ultrason bulguları karşımıza çıkabiliyor. Fetal prognozda eğer ultrason bulgusu varsa ventrikülomegali, hidrosefali, mikrosefali, vermiyan hipoplazi prognozun kötü olduğunu bize gösterir. Sonuç olarak maternal enfeksiyon tanısı serolojik testlerle koyuyoruz. Fetal enfeksiyon tanısı için de enfeksiyonu takiben 6-8 hafta ve gebeliğin 20. haftasından sonra amniyosentezle PCR'la amniyotik sıvıda DNA bakıyoruz. CMV DNA'sı. Fetal prognozda ultrason bulguları önemli. Valoksivir tedavisi de konjenital enfeksiyonu azaltabileceği konusunda bazı yayınlar mevcut. Şimdi diğer enfeksiyon herpes simplex enfeksiyonu. Bu %15-20 oranında görülür. Bu da primer enfeksiyon, non-primer enfeksiyon ve rekürrent enfeksiyon şeklinde karşımıza çıkar. Bir inkübasyon süresi var. Kısa, bir hafta, 7 gün, 4-7 gün arasında. Daha sonra bilindiği gibi veziküllü, püstüllü, ülseratif lezyonlar karşımıza çıkar. Bu muayene ile tanı konulabilir ama tabii ki kültür, PCR, serolojik testler de yapılabilir ama muayenede tanı koyabiliyoruz. Yani diğer perinatal enfeksiyonlardan farklı olarak fizik muayeneyle tanı koyabiliyoruz.
Anneden çocuğa geçmesi, yani vertikal geçiş, enfekte vajinal salgıyla doğum sırasında fetusun temasıyla olur. Yani vajinal doğum sırasında aktif lezyonu olanlarda anneden çocuğa geçiş ihtimali var. Çok ağır bir hastalık olarak yeni doğan herpes simplex hastalığı olarak karşımıza çıkar. Primer enfeksiyonda risk daha fazla, tekrarlayan enfeksiyonlarda risk daha düşüktür. Doğumdaki durumu önemli. Gebelik döneminde olması çok problem değil bu lezyonların ama doğumda eğer varsa ve normal doğum yapılıyorsa ciddi sıkıntı olur. O nedenle fizik muayene şarttır bunlarda. Şimdi şöyle bir yaklaşımda bulunuruz. Herpes simplexli hastalarda bilindiği gibi tekrarlayan enfeksiyon yapabiliyor herpes simplex. Eğer gebelikte bir atak geçirdiyse herpes atağı, asiklovir tedavisi baskılamak için verilebilir. Ya da eğer hikayesi var fakat gebelikte olmadıysa son aylarda 36 haftadan sonra yine bir asiklovir tedavisi baskılamak için verilebilir. Eğer eylem sırasında aktif eylemde akut lezyonları varsa, aktif lezyonları varsa o zaman vajinal doğum önermiyoruz, sezeryan öneriyoruz. Dediğimiz gibi aktif lezyonlu ve prodromal belirtili gebelere dikkat etmek gerekiyor. Bunlarda sezeryanla neonatal herpes riski önemli derecede azaltılabilir. Oral süpresif tedavi asiklovirle geç gebelikte rekürrent enfeksiyonları önleyebilir. Eğer gebelikte dediğimiz gibi herpes simplex atağı geçirdiyse 36 haftadan başlayarak antiviral tedavi önerilebilir bunlarda. Sonuç olarak aktif lezyon ve prodromal bulgular varsa sezaryanda doğum öneriyoruz. Vajinal doğum önermiyoruz. Primer enfeksiyonlara geçiş daha fazla, tekrarlayan enfeksiyonlarda geçiş %1'in altındadır. Tekrarlayan enfeksiyonları önlemek için antiviral tedavi önerilebilir baskılamak için. Şimdi rubella'dan da bahsedecek olursak, maternal rubella'da ciddi bir enfeksiyon. Maternal enfeksiyondan 5-7 gün sonra transplasental geçiş olur. Rubella ilk 12 haftada yüksek oranda geçer. Gebelik haftası büyüdükçe geçiş ihtimali azalır. 20. haftadan sonra geçmediği inanıyoruz. Yani ciddi bir sıkıntı oluşturmaz. İlk trimesterde önemli. İlk trimesterde annede varsa çocuğa geçme ihtimali var. O yüzden annenin gebelik haftası prognozda çok önemli rubella için.
Rubella'da sağırlık, katarakt, kalp anomalileri, PDA, aort koarktasyonu gibi yapabilir. Göz anomalileri, mikroftalmi, glokom, kornea opasitesi yapabilir. Geç dönemde de diyabet, ansefalit tablosu yapabilir. Ciddi sıkıntılara yol açabiliyor. Seronegatiflik rubella'da çeşitli ülkemizden yapılan çalışmalarda %18'ler, %7'ler oranında değişik çalışmalar var seronegatiflik hakkında. Tanı burada fizik muayeneyle tanı koyamıyoruz. Virüs kültürü tabii önemli. Fakat pratik olarak immünoglobulin G ve M yapısında olan antikorların tespiti ve avidite testiyle tanı koyuyoruz. Fetal tanı içinde yine CVS, amniyosentez, kordosentezde PCR'la yapılabilir. Rubella DNA'sı bakılabilir ya da immünoglobulin M yapısında olan antikorlar bakılabilir. Aşı var rubella'da. Non-immünlere aşı gebelik öncesi yapmak lazım. Gebelerde önermiyoruz. Gebe aşı yapıldıktan sonra 28 gün gebe kalmamasını tavsiye ediliyor. Aşı gebelerde kontraindike fakat fetal risk ortaya konmuş değildir ama gene de gebelerde aşı önermiyoruz. Spesifik bir tedavisi yok. Eğer hastalığı tespit edersek tahliye seçeneğini sunmak lazım. Parvovirüs, bu da solunum yoluyla, kan yoluyla, vertikal yolla geçebilir. Gebelerin %25 ile 45'i enfeksiyona açıktır. Enfeksiyon riski %1-2 seviyesindedir gebelerde. Maternal enfeksiyon olduktan sonra fetal geçiş oranı %50'ler civarı, %30, %40, %50'ler civarındadır. Fetal hidrops gebeliğin ilk 12 haftasında %10 oranında, yani annedeki enfeksiyonu takiben %10 oranında karşımıza çıkar. 20. haftadan sonra enfeksiyon riski %1'in altına düşer. O nedenle gebeliğin ilk 20 haftasında ancak maternal enfeksiyonlarda ağır fetal enfeksiyon olabilir. Şimdi parvovirüste maternal enfeksiyondan 1-3 hafta sonra vertikal geçiş olmaktadır. Bunlar non-immün hidrops, anemi, intrauterin ölüm, trombositopeni, hiperekojen bağırsak, miyokardit gibi ciddi sıkıntılar oluşturur. Yani hidropsun önemli sebeplerinden bir tanesidir. Tedavi edilebilir bir sebebidir. 20. haftanın altındaki enfeksiyonlarda sık görülür. Maternal enfeksiyonu takiben 2-6 hafta içinde hidrops tablosu ortaya çıkar. Ultrason olarak asit, kalp büyüklüğü, perikardiyal sıvı, hidropik plazenta karşımıza çıkmaktadır. İşte tanı klinik bulgularla belki olabilir ama gene serolojik testler, immünoglobulin G ve M yapısında olan antikorların tespiti, PCR gene yapılabilir fetal enfeksiyon için.
PCR'da amniyotik sıvıda, kordon sıvısında örnek alıp burada PCR yapılabilir ve ultrasonda hidrops bulguları var mı yok mu buna bakmak lazım tanı için. Şimdi şöyle bir yaklaşımda bulunuyoruz. Şimdi serolojik testler yapıyoruz bunlarda. İmmünoglobulin G ve M yapısında olan antikorlara bakıyoruz. Eğer G negatif, M negatifse bunlar da bir ay sonra tekrarlıyoruz. Tekrarladığımız zaman yine G ve M negatifliği varsa enfeksiyon söz konusu değil diyoruz. Eğer G pozitif, M negatifse o zaman geçirilmiş enfeksiyon diyoruz. Herhangi bir sorun yok. G pozitif, M pozitifse o zaman işler karışıyor. Enfeksiyon riski var. Çocuğun etkilenme riski var. O nedenle ultrasonografik inceleme yapıyoruz bunlarda. Ultrasonografik incelemede MCA PSV'ye bakıyoruz Doppler incelemesinde ve ultrasonla fetüs değerlendiriyoruz. Hidrops var mı? Plasentomegali var mı? Asit, kardiyomegali, gelişme geriliği var mı diye. Eğer bunlarda bir sıkıntı ortaya çıkarsa o zaman intrauterin transfüzyon yapıyoruz. Eğer yoksa ultrason bulguları normalse o zaman testleri 2 haftada bir hastayı bir 12 hafta takip ediyoruz. Hem ultrason bulgularıyla hem de Doppler çalışmalarıyla hastaları takip etmeye devam ediyoruz. Şimdi maternal enfeksiyonda tespitten 12 haftaya kadar hidrops için takip etmek lazım. Anemi varlığında da intrauterin transfüzyon yapılır. Genellikle 2-3 transfüzyonla fetüsü tedavisini sağlayabiliyoruz. Genellikle dediğim gibi 2-3 transfüzyonda tedavi şansımız var. Şimdi buradan toksoplazmaya geçecek olursak, toksoplazma parazitik enfeksiyon, Toxoplasma gondii tarafından yapılıyor. Çiğ etten sebzeler, kontamine sebzelerle, suyla geçebiliyor. Konjenital toksoplazmozis 10 binde bir civarında karşımıza çıkabiliyor. Enfekte gebelerin %90'ı asemptomatiktir. Yani şikayetten bir şey yapamıyoruz. Ancak Serolojik testlerle tanı koyabiliyoruz. Konjenital enfekte yeni doğanın büyük bir kısmı %85'i asemptomatik. Şimdi toksoplazmada vertikal geçişte bir geçiş oranından bahsediyoruz. İlk trimesterde yüksek geçiş oranı, pardon, İlk trimesterde anneden çocuğa geçiş ihtimali düşüktür. %15 civarında. İkinci trimesterde %30, üçüncü trimesterde de %60'a ulaşır. Fakat hastalığın şiddeti gebeliğin ilerlemesiyle beraber azalmaktadır. Konjenital toksoplazmozis çok önemli bir hastalık. Körlük yapabilir, korioretinit yapabilir, motor ve serebral disfonksiyon yapabilir, mikrosefali yapabiliyor, işitme kaybı ve ölü doğum gibi ciddi sıkıntılara yol açabiliyor. Seropozitiflik %40'lar seviyesinde ülkemizde bir seropozitiflik var. %40'lar, 30'lar seviyesinde. Gebelerde akut toksoplazmozis'de değişik çalışmalarda yine ülkemizde binde 3, binde 6 oranında, binde 4 oranında çeşitli yayınlar var. Teşhiste serolojik yöntemler, immünoglobulin G ve M yapısında olan antikorlar, avidite testi yapılabilir tanı koymak için. İmmünoglobulin M pozitif olguların %60'dan fazlası akut enfeksiyonu göstermez, yanlış pozitif oranı yüksektir. Konfirmasyon testleri yaparız ve böylece konfirmasyon testiyle %17 olan tahliye oranı binde 4'e düşmüştür. Tanıda ultrasondan yararlanabiliriz. Ventrikülomegali, asit, kalsifikasyon, gelişme geriliği, hepatomegali, splenomegali olabilir. Amniyosentez yapılır fetal enfeksiyon tanısında. Bu da 18. haftadan sonra ve enfeksiyondan 4 hafta sonra yapmak lazım. Ve PCR ile amniyotik sıvıda toksoplazma bakılır. Şimdi tahliye seçeneği ortaya koyabiliyoruz. Bunlarda 18. haftadan önceki enfeksiyonlarda spiramisin tedavisi verilebilir. Günde 3x1 şeklinde doğuma kadar verilebilir. Fetal enfeksiyon varlığında veya 18 haftadan büyükse pirimetamin, sülfadiazin, folinik asit yine tedavi seçeneği olarak karşımıza çıkar. Bu tedavilerin konjenital enfeksiyonları azalttığı yönünde kuvvetli veri yoktur. Yine de bu tedavileri uyguluyoruz.
Toksoplazmada basit hijyenik tedbirlerle, yani işte çıplak elle eti ellememek, ellendiği zaman işte bu sebzeler iyicene yıkanarak enfeksiyon %90 oranında azaltmak mümkün. Şimdi sifilizden de biraz bahsedelim. Spiroket biliyorsunuz etkeni tedavi edilebilir, önlenebilir bir hastalık. Anneden fetüse geçişi sifiliz dönemiyle ilgili. İşte birinci evre, ikinci evre bunlar da geçiş olabiliyor. Fetal etkilenim erken dönemde %50'den fazladır. İşte 100 binde 0,9 oranında karşımıza çıkıyor. Konjenital enfeksiyon da 100 binde 7'ler 10'lar civarında karşımıza çıkıyor. Ülkemizde sifiliz olguları bu. Son zamanlarda görüldüğü gibi gittikçe artıyor. Bu nedenle gebe polikliniklerinde dikkat edilmesi gereken perinatal enfeksiyonlardan birini oluşturuyor. Tedavi imkanı olması tabii bir avantaj. Primer sifiliz, sekonder sifiliz oluyor. Sonra latent döneme geçiyor. Sonra tersiyer sifiliz karşımıza çıkıyor biliyorsunuz evre evre. İlk evrelerde geçiş ihtimali yüksek bunlarda. Enfekte olabilir. Şimdi tanı için serolojik testler yapılıyor. Bunlar non-treponemal testler. Bunlardan VDRL sık kullanıyoruz ya da treponemal testler. Şimdi şöyle bir algoritma var rutin kullanılan. Geleneksel yöntem reverse yöntem olmak üzere genellikle daha ucuz olması nedeniyle geleneksel yöntem kullanıyor. Burada non-treponemal testler VDRL bakılıyor. VDRL eğer non-reaktifse o zaman sifiliz bulgusu da yoksa sifilizi ekart ediyoruz. Eğer reaktifse treponemal testler yapılıyor. Şöyle treponemal testlerde eğer reaktif çıkarsa o zaman akut enfeksiyondan bahsediyoruz. Non-reaktifse o zaman sifiliz olma ihtimali çok çok az olarak düşünüyoruz. Ultrasonda hepatomegali, artmış MCH-PSV, plasentomegali, polihidramnios, asit, hidrops olabilir. Enfekte bebeklerin bir kısmında %12'sinde hiçbir ultrason bulgusu göremiyoruz.
Penisilin bunun tedavisi. Tanı konduktan sonra güvenli de bir antibiyotik. Penisilinle tedavi imkanı var. Şimdi HIV'den de biraz bahsedelim. Enfekte vücut salgılarıyla geçiyor. Perinatal geçiş maternal viral yükle ilgili. Maternal CD4 sayısı önemli geçişte. Hastalığın evresi önemli. Emzirme, mastit olması ve maternal hastalığın da ağırlığı perinatal geçişte önemli. Perinatal geliş tedavi edilmeyen olgularda %15-45 oranında. Antiretroviral tedavi ile, yani hem neonatal profilaksi hem de intrapartum profilaksi ile geçiş ihtimali %45'lerden %1'in altına düşürülmüştür. Şimdi bunlarda şöyle bir tanı algoritması var. Dördüncü kuşak ELISA testleriyle tarama yapıyoruz. Eğer non-reaktifse ve temas bulgusu yok, muayene bulgusu da yoksa o zaman hastalık yok diyebiliriz. Eğer reaktifse o zaman RNA çalışıyor, bir RNA çalışılıyor veya 2-4 hafta sonra dördüncü kuşak ELISA testleri yapılıyor. Eğer RNA pozitifse o zaman enfeksiyondan bahsediyoruz. Negatifse o zaman hastalıktan uzaklaşıyoruz. Fakat bunların kesin tanısı için bilindiği gibi doğrulama merkezleri var. Oraya gönderip orada tip tayini yapılıyor. Kesin tanı öyle konuyor. Şimdi viral yük eğer cc'de 1000'in üzerindeyse sezaryenle doğum öneriyoruz. Çünkü viral yük arttıkça vertikal geçiş oranı artıyor. Antiretroviral tedaviyle elektif sezaryandan 3 saat önce antiretroviral tedavi çok önemli. Geçiş ihtimali azaltmak için. Postpartum dönemde de retroviral tedaviye devam ediyoruz. Neonatal dönemde de profilaksi yine devam etmek lazım ve bunlarda emzirme önermiyoruz. Hepatit B antijeniyle de çok kısa bahsedelim. Bütün gebelere bakmak gerekiyor. HBsAg. Bunlarda E antijeni, anti-HBe antikoru ve HBV DNA bakmak lazım. HPV DNA yüksekse tenofovir başlanabilir. Pozitiflerde yeni doğana doğar doğmaz immünoglobulin ve aşı uygulamak gerekiyor. Benim artık anlatacaklarım bu kadar. Hepinize teşekkür eder, saygılar sunarım.